Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı 20 gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için, yani evlenmek isteyip de aileniz size izin vermiyorsa bu sorumsuzluğu, sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte insanların yumuşadığını fark edeceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın bu kağıdı ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.